Her yolculuk bir hayalle başlar. Hayallerin temelinde istikbale olan tutku vardır. Bu tutkuya sımsıkı sarılmış, bu uğurda üstün başarı ortaya koymuş ve Anadolu'nun eşsiz iklimlerinde kök salıp yolu İstanbul'a düşen evlatlarımıza yol arkadaşlığı yapmanın manevi gururunu yaşıyoruz. İstanbul Valiliği himayesindeki İstanbul Çocukları Vakfı, siz kıymetli hayırseverlerin işbirliğiyle hayata geçirildi. Üstün zekalı ve yetenekli bireylerin desteklenmesini amaçlayan proje, Türkiye genelinde L G S'den beş yüz tam puan alarak İstanbul'daki liseleri tercih eden sekiz yüz elli öğrencimizin akademik, sosyal ve kişisel gelişimlerine kıymetli desteklerinizle katkı sunmayı amaçlıyor. Evlatlarımızın potansiyellerini en üst düzeye taşıyıp ülkemize değer katacak bireyler olarak yetişmelerini çok önemsiyoruz. Desteğinizle sağlanan burslar sayesinde hem onların hem de ailelerinin üzerindeki ekonomik yükü hafifletiyor ve eğitimlerine odaklanmaları için elverişli bir ortam sunuyoruz. Türkiye Yüzyılı Çocukları Projesi yalnızca bireysel başarıyı desteklemekle kalmayıp, aynı zamanda eğitimde fırsat eşitliğini güçlendiren örnek bir uygulama olarak toplumsal fayda sağlıyor. Proje özelinde desteklenen öğrencilerimiz, akademik başarılarının yanı sıra sosyal becerileri gelişmiş, toplumsal sorumluluk bilincine sahip ve kendine güvenen bireyler olarak hayata hazırlanıyorlar. Gelecekte Türkiye'nin bilim, teknoloji, sanat ve ekonomi gibi alanlardaki uluslararası başarılarına öncülük edecek güçlü ve lider bireyler olarak ülkemizi ileriye taşıyacaklar. Bu inançsa bizim en büyük motivasyonumuz. Vakfımızca öğrencilerimize aylık beş bin T L burs verilmekte olup, aylık maliyeti dört milyon iki yüz elli bin T L olan bu projenin etkisi yalnızca bugün değil, gelecek nesiller üzerinde de kalıcı izler bırakacak, Türkiye yüzyılının inşasında önemli bir etkiye sahip olacaktır. Bir bahçıvan titizliğiyle hayatlarına katkı sunduğumuz gencecik fidanlarımız, vakti geldiğinde ülkesine ve insanına nefes olan birer çınar olacaklar. Bu hayallerin ve ideallerin gerçekleşmesi için destekleriyle hayat katan siz değerli misafirlerimize yarının güçlü Türkiye'si adına minnettarız. Şimdi gelin sizi sizinle birlikte alkışlayalım.